Dünyanın en uzun insanı iki yüz elli bir santim. Çok zor ya. Yaşamlar o kadar zor oluyor ki.
Sultan Bey, merhabalar.
Oo, merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk. Müsait misiniz?
Buyurun, buyurun. Buyurun lütfen geç.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kapıyı açtığınızda insan bir tabii bir garipsiyor.
Ruhi Çenet'in boyu kaç?
Yani karşısında ilk defa bu kadar uzun bir insan görüyor insan. Şu an boyunuz tam olarak kaç santimetre?
Boyum şu anda iki metre elli bir santim.
Guinness Rekorlar kitabına da girdiniz. Dünyanın en uzun boylu insanısınız.
Hı hı.
O zaman girdiğinizde herhalde boyunuz iki elli birden biraz daha azdı.
Birinci sefer iki metre kırk altı buçuk santimetre ile Guinness Rekorlar kitabına girdim. Ve bir iki yıl sonra biraz daha uzamıştım tabii ki. iki metre elli bir santim olmuştu.
iki metre elli bir santimde kilonuz ne kadar acaba Sultan Bey?
Kilom yüz otuz.
Herkesten uzun olduğunuzu ilk ne zaman fark ettiniz?
doksan iki yılında falan fark ettim. Boyum giderek uzuyordu. bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. Hipofiz bezlerimde bir tümör vardı beynimin içinde. O tümör büyüme hormonlarına aşırı baskı verdiğinden dolayı kemiklerim de uzuyordu. Hipofiz bezleri burada.
Hı hı.
Büyüme hormonlarını dengeleyen bir bez var burada işte. Sürekli kemiklerimi uzatıyordu. Dengesiz bir şekilde. Üç tane beyin ameliyatı geçirdim. Bu
Büyüme hormonu hayatı boyunca durmuyor değil mi? Gigantizm arkadaşlar büyüme hormonunun aşırı salgılanması. Hmm. Mesela normalde şey diyorsun ya, işte keşke hep uzasam, keşke hep şöyle olsa, keşke hep böyle olsa falan diye konuşuyorsun ya. Bir yere kadar durmuyor herhalde. Ameliyatlarla falan durdurulabiliyor. Evet ama onlar da tehlikeli diye biliyorum. Yani artık belli bir süre sonra işte vücut o büyümeyi kaldıramayıp ne yazık ki fiziksel olarak e, sıkıntılar ortaya çıkıyor.
Yani hemen hemen yok denilebilecek kadar bir tümör kaldı beynimin içinde.
Yani ben bastonu kadarıyımdır çok yüksek ihtimalle.
Washington, Virginia Üniversitesi'nden gittim. Gamma Knife adlı bir radyoterapi gördüm. O radyoterapi bütün o tümörün etrafını yakmışlar.
Hı.
O tümör de oradan giderek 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 kaybolacak. Ondan sonrası boyumun uzaması durduruldu. Yani sağlık sorunum şu an yok denilebilecek kadar az. Ben e, okula gitmedim boyumdan dolayı.
Ay çok şükür.
Çok uzun olduğumdan dolayı, çünkü sıralara sığamıyordum.
Aynı zamanda dünyanın en büyük elleri ve ayaklarına da sahipsiniz.
Evet.
Ellerinizi bir gösterebilir misiniz? Yani Sadece burada kıyas için kendi elimi yan yana tutacağım arkadaşlar. Yani avucunuz kadar elim var. Normal hayatınızda mesela ellerimiz çok büyük ya, kutu kolayı tutarken veya cep
Bakın. Bunu benim ellerim. Benim ellerim de fazla küçük. altmıştan büyük değil midir ayakları ya sanki? Ne yapıyorsun? Elime bakıyorum. Sefa. <laughs> Yasak mı var?
telefonu tutarken zorluk yaşıyor musunuz?
Tabii ki ben e, kutu kolayı açmakta çok sıkıntı yaşıyorum.
E mesela bu benim telefonum, gayet büyük bir telefon. Telefonum.
Avucumun içinde.
Evet. Bu dünyanın herhalde şu an piyasada olan en büyük telefonlarından biri. Herkesin gördüğü bir fotoğraf var. Dünyanın en kısa boylu insanıyla da tanıştınız.
Evet.
Onunla tanıştığınızda ne hissettiniz?
Aa!
Yani siz çok uzunsunuz, o çok kısa.
Erkek de var, bayan da var. Sürekli onları kendimden uzak tutmalarını istiyordum. Çünkü yanlışlıkla basar masar bir yerini falan kırarım.
Ay Allah korusun, evet doğru.
Ondan dolayı çok korkuyordum. Bir de konuşmalarını hiç duymuyordum. Konuşuyorlardı da bilmiyorum, ben duymuyordum.
Peki uzun boylu olmanın avantajlarını yaşadınız
<laughs> Ay Allah'ım ya.
mı?
Yani tabii ki perdeleri değiştiriyordum. Evin ampulleri falan lambaları yandığı zaman ben değiştiriyordum. Yani tavandaki tüm işler bana aitti.
Hiç meslek hayatına atıldığınız oldu mu gençken?
Yani ben e, çok işte çalıştım. Ama şöyle sabit bir mesleğim yoktu. Bu sonradan oldu artık yani. Ben bir rekortmen olarak şu an işim dünyayı gezmek.
Hı hı. Evet.
Farklı farklı coğrafyaları keşfe, keşfetmek.
Gittiğiniz ülkelerde en çok tuhaf olaylar yaşadığınız coğrafya hangisi oldu? Mesela atıyorum Çin'e gitmişsinizdir. Çin'de insanların genel kanıya göre boyları kısa diye bilinir. Ee, çok farklı hissettiniz mi orada?
Aynen Çin'e gittik orada.
Ne dedi Harun bana? Ne dedi Harun bana? Harun söyle. Harun. Tamam ne dedi bir daha söylesin. Hadi söylesin, yiyorsa şimdi bir daha söylesin onu.
Kardeşim niye yemiyorsa şey yapıyorsun o zaman? Hebe ile Pelin yan yana gelince de biz Hebele'yi uzak tutuyoruz. Öyle mi Harun? Hmm, gören de sanacak ki Harun bir doksan. Harun'un boyu bir altmış beş.
İşte biz de yürüyoruz ya. Kırmızı ışıkta durmuşuz, bir adam ayağımın önünde oturdu. Ayakkabımı şöyle sayıyor. Bir, iki, elleri de küçük ya. Dört, beş karış çıktı.
<laughs> Evet. Kaç numara ayakkabı giyiyorsunuz?
altmış bir numara ayakkabı giyiyorum.
altmış bir.
Bu sizin ayakkabınız. Çok büyük. Yani yani şöyle gösteriyorum size arkadaşlar. Benim ayağım kırk bir buçuk numara. Ortalama bir boydayım. bir yetmiş sekiz boylarındayım.
Bütün ayakkabılarım yurt dışından geliyor.
Mardin'de veya başka bir yerde çarşıya indiğinizde tüm gözler hep sizde.
altmış bir numara.
Aynen.
Dünyadaki en ünlü film starı sizin kadar hiçbir zaman dikkat çekmeyecek. Çünkü siz direkt bariz bir şekilde farkı ortaya koyuyorsunuz.
Orada çarşı pazara gittiğim zaman orada her bütün satışlar duruyor.
<laughs>
Herkes bir araya toplanıyor benim etrafımda. Telefonlarla fotoğraf çekiyor. Telefonlar hepsi havada.
Evet.
Bütün eller havada. Orada hayat bitiyor.
Yıldığınız oldu mu bu?
Yok, kesinlikle.
Seviyorsunuz.
Seviyorum. Bir insan bir şeyi severek yapmalı.
Bence dünyaya aynı zamanda sadece insanlar sizi meraklarını gidererek tanımıyorlar.
Evet.
Farklı bir etki veriyorsunuz insanlara.
Bence de öyle.
Uzun boylu olduğunuz için peki küçükken zorlandığınız durumlar oldu mu? Okula gidememek gibi. İşte arkadaş çevrenizde mesela sizinle tanışmak isteyen insanlar hiç korktu mu sizden? Büyüksünüz çünkü.
Çok oldu. Tabii tabii çok. Sadece bak ben Türkiye Mardin'de uzundum. Nereye gidiyorsam orada insanlar benden korktukları için ben çok utanıyordum kendimden.
Aa.
İnsanlar benden korktuğu için kendimi suçlu hissediyordum.
Aa.
Kendimi yani artık topluma çıkmama kararı veriyordum kendi kendime. İnsanlardan kaçıyordum bir aralar. Çok
Guinness Rekorlar kitabıyla bu kırıldı herhalde.
yani Guinness Rekorlar kitabına girdiğimden beri hayatım yüz doksan derece döndü.
Niye korkuyorsun ki ya? Korkacak ne var?
O dönüş benim hayatımın kurtuluş anıydı.
<laughs>
Yani gerçekten çok sıkıntılı günler geçirdim çocukluğum. En çok yapmak istediğim şey okul okumaktı. Ne bileyim bir kitap okursun, bir yazı yazarsın, günlüğünü yazarsın ya da bir şiir yazarsın. Orada içini aç, içini döküyorsun kağıta, kalem, deftere.
Evet.
Tamam ama ben onlardan mahrum kaldım.
Arabanın içine mesela yolcu olarak sığabiliyor musunuz Sultan Bey?
Yok, bir kez ben de Diyarbakır'a gidecektim. Ben de gittim orada. Dolmuşa bindim. Dolmuşu diyor senden iki kişilik para alırım. Niye dedim? Abi valla sen çok büyük.
<laughs> Allah'ım.
<laughs> Acayip.
Yani çok başıma gelen olaylar var yani.
Hatırlamak istemiyorum çocukluğumu.
Gerçekten iki kişilik para almış mı peki?
Ama şimdi halk eğitim merkezlerine kayıt yaptırdım. Okul okudum. İlkokul diplomasını aldım. Ondan sonra ilköğretim diplomasını aldım. Dışarıdan okudum tabii ki. Şimdi kitap da okuyorum, yazı da yazabiliyorum.
Normalde yediğiniz yemeklerin de porsiyonu fazla mı
Evet, biliyorsunuz ki içimizde bile var, imkanı var, etrafında destek olanı var, okuma imkanı var. Herhangi bir şekilde toplum tarafından dışlanmamış, hatta toplum tarafından sevilip de okumayan insanlar var biliyorsunuz. Bilmem üstüne alınan olur mu?
normal insanlara göre?
Yok, ben e, normal bir, bir insanla aynı oranda yemek yiyorum. Yani çok iştahlı bir insan değilim.
Uzun boylu olmanın bir dezavantajı var mı peki? Hani işte
Valla dezavantajı var. Yani bütün e, kafam darbeli şu anda.
hep bir yere çarpıyorsunuz yani.
Her hep kapılara çarpıyorum. Daha çok kapılardan işte asansöre binmekten ve arabalara binmekte büyük sıkıntılar yaşıyorum.
Ona göre evde yoktur ki.
Hı hı. Sultan Bey, çok teşekkür ederiz ev sahipliğiniz için.
Teşekkür rica ederim abi. Tekrar bekleriz. Ne zaman yolunuz düşerse biz buradayız.
Peki izleyicilere son bir mesaj vermek ister misiniz?
Çocuklarımıza, torunlarımıza temiz bir dünya bırakalım onlara. Çünkü bizden sonra da burada yaşayacak insanlar var. Nasıl bizden öncekiler bize vermişse biz de öyle verelim onlara. Biz kardeşçe, barışça, huzurca hep birlikte yaşayalım. Bir de Türkiye'deki engelli insanlara karşı biraz daha duyarlı olsunlar. Ben e, yeryüzünü yaşayan en uzun insanı Sultan Kösen, hepinizi sevgiyle, saygıyla öpüyorum.
Ya ben de öpüyorum Sultan abi. Türkiye'nin küçük adamı mı? Hmm. Rahat bir şekilde yürüyebilmek için evet kullanıyor bastonunu. Ne kadar tatlı. Ben şeyi görmüştüm. Rahmetli Halil İbrahim vardı. Bilir misiniz ki acaba? Ben çocukken de o vardı işte. Ee, Türkiye'nin en uzun insanı olarak vardı ama hatta Ankara'da e, Halil İbrahim sofrası diye bir kebapçı açmıştı falan. İlk kez o zaman e, onu orada görmüş ve ben hiç korkmamıştım. Hiç hiç korkmamıştım hem de. Yani kork korkacak ne olabilir ki? Bana korkulacak gibi gelmiyor en azından.
Zaten diyorum yani insanlarda, özellikle çocuklarda kendisinden farklı olana eee, böyle bir garip bakma huyu var. Çocuklarda var bu arada, bu kesinlikle var. Yani çünkü normalde alıştığı bir görüntü var, evde göründüğü bir görü gördüğü bir görüntü var, parkta gördüğü bir görüntü var. E, o yüzden böyle bir şey olduğu zaman hani çocuk zaten aslında e, hani şey olarak nasıl söyleyeyim, o da gördüğü bambaşka bir şeyi o yüzden şey yapabiliyor. E, hani farklı algılayabiliyor ama asıl problem bunu büyük yaştaki insanların yapması. Yani belli bir aklı ke- ya mesela atıyorum daha hala lisede bile abidik gubidik tepkiler veriyorsanız engelli insanlara karşı eee, sorunlusunuz. Bir sorununuz var. <laughs> Kesinlikle ve kesinlikle bir sorununuz var diye düşünüyorum. Ee, şunlara bir bakalım efendim hemen. Solhan Barkın elli bit göndermiş. Selam canım PQueen'im. Seni çok seviyorum. İyi yayınlar diliyorum. Ve okumuş çocuk mutlusun diyemedi. PQueen izlemişsin dedi demiş efendim. E, Kerem'i zaten okumuştum. Gizem Lusa doksan beş bit göndermiş. İncinmişsin dedi. Seni seviyor demiş. Kerem'e B C e, bir yüz bit daha göndermiş. Ona da bakmıştık. E, Alkali'ye yüz bit göndermiş. Abla bits nedir gerçekten?